Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik ders kitabı 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 ve 39. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz doğal sayılarla toplama ve çıkartma işlemleri. Kan bağışının önemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Kan bağışının önemi tartışılmaz bir gerçektir. Sürekli olarak insan hayatının devam ettiği ülkemizde birçok yaralanmalar, kazalar ve hastalıklar meydana gelmektedir. Bu hastalıkların, kazaların zararlarını azaltmak ve kan kaybeden vatandaşlarımızın iyileşebilmesi için kana ihtiyaç duyulmaktadır. İşte bu nedenle yetişkin olan ve hasta olmayan kişilerin 3 ayda bir kere Kızılay'a kan vererek ihtiyaç duyan insanlara kan ihtiyacını karşılaması bir insanlık görevidir. Her bölgeden az miktarda olsa da kan bağışı yapıldığında bu bağışlar nasıl bir fark oluşturur? Kan bağışları artacaktır. <clears throat> Bu üç bölgeden 2016 yılında tahmini kaç ünite kan bağışı yapılmış olabilir? 92.923 artı 79.180 artı 51.874. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. 1984 artı 9637 eşittir 11.627. 5167 artı 22.003 artı 196 7566. 7082 eksi 1453 eşittir 5629. Aşağıdaki işlemlerde şekillerin yerine gelecek rakamları bulunuz. 48A3 artı 9B15 eşittir 14.44C. A eşittir 3, B 6, C 8'dir. 9x03 eksi Y27Z eşittir 5.2300 5232. X 5'tir, Y 4, Z 1'dir. Çıkanı 438, farkı 5098 olan çıkartma işleminin eksileni kaçtır? X, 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 X eksi 438 eşittir 5098 işlemi şu şekilde rahatlıkla yapabiliriz. 5098 artı 438 eşittir 5536'dır. Aşağıdaki toplama ve çıkartma işlemlerinin tahmini sonuçlarını bulunuz. 3458 artı 218 eşittir 3600. 5210 artı 4089 9300. 2704 eksi 362 2350. 8646 eksi 1435 7200.
Araç gereç, kutu, eş büyüklükte kesilmiş 9 adet kağıt, kalem, hesap makinesi, kağıtlara 1'den 9'a kadar olan rakamları yazınız ve kağıtları kutuya atınız. İki kez rastgele 4 kağıt çekerek 4 basamaklı 2 sayı oluşturunuz. Sayıların toplamını 10 saniye içinde tahmin etmeye çalışınız. 2510 artı 3489, 5999 tahmini olarak 6001 sayı eksik çıktı. Arkadaşınızdan sayıların toplamını hesap makinesiyle kontrol etmesini isteyiniz. Tahmininizi gerçek sonuç ile karşılaştırınız. Tahmininiz gerçek sonuçtan eksik mi çıktı yoksa fazla mı? Bir sayı eksik çıktı. Tahmin yaparken hangi yöntemi kullandınız arkadaşlarınıza açıklayınız. İlk olarak binler, yüzler, sonra onlar ve birler basamağını topladım. Kullandığınız kağıtları tekrar kutuya atıp önce 5 tanesini çekerek 5 basamaklı bir sayı oluşturunuz. Sonra kullandıklarınızı kutuya geri atarak 4 tanesini seçiniz ve 4 basamaklı bir sayı oluşturunuz. 57.689 5 basamaklı, 2589 4 basamaklı bir sayı oluştu. Bu iki maça gelen toplam seyirci sayısını farklı şekillerde tahmin edebiliriz. 17.184 artı 31.213 eşittir 49.397. İlk maça gelen seyirci sayısını 17.200 kişi, ikinci maça gelen seyirci sayısını 31.200 kişi olarak düşünseydik, tahmini sonucumuz ile gerçek sonuç arasındaki fark nasıl değişirdi? Yaklaşık olarak 1397 fark meydana gelirdi. Yıl sonunda toplam ziyaretçi sayısının 100.000 olması için yaklaşık kaç kişinin daha müzeyi ziyaret etmesi gereklidir? 20.264 ziyaretçiye ihtiyaç duyulmaktadır. Kan bağışının yaygınlaşması için neler yapılabilir? Maddeler halinde kan bağışının yaygınlaşması için yapılması gerekenler şunlardır. Kanın öneminin anlatılması, gerekli eğitimin verilmesi, dini olarak bilgiler verilmesi, sosyal iletişim araçlarıyla bilgiler verilmesi, slogan ve kampanyalar oluşturulması. Aşağıda verilen toplama ve çıkartma işlemlerini yapınız. 43.781 artı 51.217, 94.998, 50.796 artı 28.151, 78.947, 85.147 eksi 63.121 eşittir 22.026, 37.400 eksi 18.643 eşittir 18.757. Bir tarladan 2 yılda toplam 43.215 kilogram ürün alınmıştır. Birinci yıl 25.763 kilogram ürün alındığına göre ikinci yıl kaç kilogram ürün alınmıştır? 43.215 eksi 25.763 17.452 bin ürün alınmıştır. Tablolardaki toplama ve çıkartma işlemlerini yapınız. 2600 artı 1245 3845, 59.652 artı 23.640 2640, 59.652 artı 48.051 107.703, 2136 eksi 30.769 28.633, 2136 eksi 45.670 43.534, 2136 eksi 85.651 83.515, 23.485 23.485 eksi 30.769 7.284, 23.485 eksi 45.670 22.185, 23.485 eksi 85.651 62.166. Erdem 76.805 ile 15.349 sayılarını topladığında sonucu 91.144 bulmuştur. Erdem'in yaptığı toplama işleminde hata var mıdır? Varsa düzeltiniz. Evet vardır. 76.805 artı 15.349 92.154'tür. Hesap makinesi ile 67.348 sayısından 36.593 sayısını çıkaran Muhsin, eksilen sayının binler basamağını yanlışlıkla 3 olarak yazdığını fark ediyor. Muhsin'in bulduğu sonuçla gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? Gerçek sonuç 67.348 eksi 36.593 eşittir 30.755'tir. Muhsin'in bulduğu 63.348 eksi 36.593 eşittir 26.755'tir. Fark 30.755 eksi 26.755 eşittir 4000'dir. Yanda verilen işlemin sonucunu Tuna toplananların en yakın onluğa, Ada en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin ediyor. İki arkadaşın tahminlerini bularak karşılaştırınız. Hangisinin sonucu gerçek sonuca daha yakın çıkmıştır? Tuna en yakın yüzlüğe 4000 artı 5100 artı 9100, Ada en yakın yüzlüğe 4000 artı 5100 eşittir 9100, 4002 artı 5103 eşittir 9105, ikisi de aynı sonucu bulmuştur.
Kutular arasındaki toplama ve çıkarma işlemlerinin sonuçlarını uygun olan boşluklara yazınız. 15.768 artı 70.865 eşittir 86.633. 64.053 eksi 43.172 eşittir 20.881. 86.833 artı 20.881 eşittir 107.514. Karpuz yüklü bir kamyon kütlesi 44.658 kilogramdır. Kamyondaki karpuzların kütlesi 32.439 kilogram olduğuna göre kamyonun karpuz yüklemeden önceki kütlesi kaç kilogramdır? 44.658 eksi 32.439 eşittir 12.219 kamyonun boş ağırlığıdır. Hayriye, Fatma ve Ayşe'nin yaşları toplamı 78'dir. Hayriye grubun en büyüğüdür. Fatma 30 yaşındaki en büyük grup üyesinden 7 yaş küçüktür. Her birinin yaşlarını bulunuz. Hayriye en büyük 30 yaşında. Fatma Hayriye'den 7 yaş küçük, 30 eksi 7 23 yaşında. Hayriye artı Fatma, Fatma artı Ayşe 78 eşittir 30 artı 23 artı Ayşe. Ayşe 78 eksi 30 eksi 23 25 yaşındadır. Annem 34, ben 10 yaşındayım. Babam annemden 8 yaş büyük olduğuna göre babam kaç yaşındadır? Problemi çözünüz. Problemin çözümünde kullanmadığınız veri oldu mu? Annem 34 yaşında, ben 10 yaşındayım. Babam eşittir annem artı 8. Babam 34 artı 8 42 yaşında. Benim yaşım kullanılmadı. 7814 artı 5278 işleminin sonucunu Kübra, toplananları en yakın binliğe, Ersin en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin ediyor. İkisinin bulunduğu sonuçları gerçek sonuçla karşılaştırınız. Kimin tahmin gerçek sonuca daha yakındır? Neden? Kübra 8000 artı 5000 eşittir 13.000. Ersin 7800 artı 5300 artı 13.100. Gerçek 7814 artı 5278 eşittir 13.092. Ersin'in sonucu daha yakın, yuvarlama alt basamaktan olduğu içindir. Mangala bir Türk zeka ve strateji oyunudur. İki kişiyle oynanır. Oyun tahtası üzerinde karşılıklı 6'şar adet olmak üzere iki küçük kuyu ve her oyuncunun taşlarını toplayacağı birer büyük hazine bulunmaktadır. Bir ortaokulda 64 öğrencinin katıldığı mangala turnuvası düzenlenecektir. Turnuva eleme usulüne göre yapılacaktır. Yani bir oyun kaybeden oyuncu turnuvadan elenecektir.
Buna göre şampiyonu belirlemek için kaç müsabaka yapılmalıdır? 32 artı 16 artı 8 artı 4 artı 2 artı 1 eşittir 63. Çocuk odası için dolap, yatak ve masa almak isteyen Şahin ailesi bu iş için 4000 lira bütçe ayırmıştır. Almak istedikleri ürünlerin fiyatları yandaki tabloda verilmiştir. Dolap 2350 TL, yatak 1780 TL, masa 650 TL. Yanda verilen ürünlerin toplam fiyatının yaklaşık kaç lira olduğunu tahmin ediniz. 4800 TL, 2350 artı 1800 artı 650 eşit 4800 TL'dir. Ailenin ayırdığı bütçe bu ürünleri almak için yeterli midir? Yeterli değildir. Aşağıdaki tabloda verilen işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. 8503 artı 2179, tahmini sonuç 10.600, gerçek sonuç 10.682, fark 82. 6047 eksi 3525, tahmini sonuç 2500, gerçek sonuç 2517, fark 17. 42.674 artı 16.002, 58.600, gerçek sonuç 58.676, fark 76. 93.567 eksi 15.400, 78.100, 70, gerçek sonuç 78.167, fark 67. Aralık 2016 istatistiklerine göre Marmaray istasyonlarındaki günlük ortalama yolcu sayısı yanda verilen tabloda gösterilmiştir. Buna göre Marmaray istasyonlarını kullanan toplam ortalama yolcu sayısını tahmin ediniz. 47 artı 35 artı 24 artı 54 artı 21 eşittir 181.000. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.